Şimdi güzel çıkıyor muyuz?
Çıkıyor.
He? Nasıl böyle? İyi mi?
Güzel.
Aa, çok güzel değil mi?
<laughs>
Bir türkü çağır bakayım bana. Hı? Bir türkü çağır bakayım bana.
Neden?
He?
Ne oldu?
Şey, dayıyı özledin mi?
Ne dedi?
Dayı yakışıklı mıydı?
Yakışıklıydı.
Çok yakışıklı değil mi dayı?
Saçın kel mi senin?
Çok kel benim saçım. Niye öyle kızım?
Arkadakiler çıkmış ama.
Ön tarafa nasıl saç ekleyeceğiz kızım? Ön tarafa bu kel yere.
Ama bu şak çıkar.
Ne yapmak lazım?
Boyaması lazım.
Boyamamız lazım.
Boyarsa çıkacak.
Niye deden saçı kelleşmiş kızım? Bak hiç saç yok.
Kelleşmiş.
Allah Allah. Yakışıyor ama kellik dedeye değil mi?
Yakışıyor.
Aferin benim kızıma. Ama senin saçların da çok güzel.
Bir saçlarım çıktı.
Adı neydi senin saçların?
Neydi?
Hadi bil bakayım.
Pörçüktü.
Evet, pörçük. Pörçük saçlı kızım benim.
Anne. Dedi bana pörçük dedi.
Ama annem şey
<laughs> Çok güzel. Çok güzel. Geçen de çektik ya kameraya. Ne güzel.
Ben buradan.
Gözüm ver.
Aa, bu ne?
Gözüm ver.
Aa, ben takayım.
Çevir, çevir, çevir.
Buradan.
Çevir.
Böyle mi?
Çevir.
Şöyle.
Şöyle çevir, şöyle.
Mama mama.
Şöyle.
Mama.
Ağır ağır, ağır, yavaş yavaş tak bakayım.
Baba.
Kulağımın üstüne doğru. Tamam, tamam. Aferin. Aa, Emir Bey gelmiş.
Aldı.
Aa, Emir Bey. Sen nerede kaldın lan? He?
Aba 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 ama aba ama.
Ay.
Ben de.
Sen, Allah.
Benim oluyor.
Sen
Dur ben başından göreyim. Dur başından geçeyim.
Allah sen var sen gel.
Evim ucuyor.
Miray gel buraya, yanıma gel.
Evim ucuyor yapıyor.
Muzumluk mu yapıyor? Gel buraya.
Evi. Emir yine deliydi.
Aa, saçıma saç ekle. Nasıl? Güzel mi?
Güzel.
Ha? Vur bakayım kafama şak şak diye mi?
Ediyor.
İş anam kafam.
<laughs>
<laughs> Of. Vur. Oğlum.
Anne.
Geldim oğlum benim.
Dedenin, dedenin,
Oğlum benim. Benim tatlı oğlum gelmiş.
dedenin kafasına vuruyorum.
Benim tatlı oğlum gelmiş. Öp benim yanaklarımdan. <laughs> Anam, anam, anam.
Ne yapıyor Emir?
Tatlı oğlum benim.
Ne yapıyor Emir?
Islatıyor öyle yanaklarımı. Niye ıslatıyorsun sen lan? <laughs> Bilmiyorum.
Yalıyor Emir, yalıyor.
Ne yaptığını bilsen.
Manyak çocuk.
<laughs>
<laughs>
Emir ne yapıyorsun?
Bir de böyle yapıyor.
Manyak o hep
İş lan. Kafanı vur.
Vuruyor kafanı.
Vur. Ha.
Ay, ben vuracağım.
Vur vur vur. Ha. Saç çıkar mı Miray vurunca kafaya?
Evet.
Saç çıkabilir mi? Ha? İş vur. Ha. Bir daha. Hop hop hop.
Ben de vuracağım, ben de vuracağım.
<laughs> Mercedes, anneanneye, dayıya falan selam söyle.
Ben de.
İş.
Siyah verdi, siyah verdi, siyah verdi.
Emir berber mi olacaksın sen de büyüyünce?
Anamı.
Anam.
Anamı. Anamı.
Vay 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 anam.
Anne bak, anne bak. Anne bak.
Emir. Manyak.
Aba, aba, ama, ama.
Aba, aba, aba. Nereye gidiyorsun lan Emir?
Dede bak, dede bak ne yapıyorum?
Ah, uş.
Ben de vuracağım, ben de vuracağım. Mama, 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 mama.
Anam kafam gitti. Emir sen konuş bakayım Emir, konuş. Konuş oğlum. Ha. Konuş. Anneanne de bakayım, anneanne de.
Anneanne.
Teyze de.
Dede.
Dayı de.
Dede.
Dayı. Anneanne de.
Anneanne.
Seni seviyorum de.
Anneanne.
Seni seviyorum de.
Ne
Çok, çok seviyorum de. Çok seviyorum.
O bilmiyor, bilmiyor.
Bilmiyor mu?
Dede bak.
Saçlara bak Miray. O ne biçim saç?
<laughs>
Kız senin saçlarına biraz saç ver Miray. Miray senin saçlarına biraz saç ver bana. <laughs> Ya bu yok ya.
Hepsini vuracağım.
Kızarttın kafamı.
Buraya çıkacağım.
Anam. Of.
Buraya oturacağım.
Nereye oturacağım?
Buraya.
Valla. <laughs> Vay kafam gitti anam.
Kafam gitti. Dede şiyan, şiyan.
Aa!